Ezberimde yüzünü silmek kolay mı? Kolay mı vedasız gitmek? Vazgeçtim deyince vazgeçebilmek kolay mı? Ne zormuş şimdi yokluğun. Gün geçtikçe daha iyi anladım. Şimdi sensiz zifiri karanlıktayım. Sana her çarptığımda yeniden başlıyorum. Sanki, sanki büyük bir boşluk içinde kaybolmuşum da yeniden doğmuş gibiyim. Yaşamın hangi evresi bilmiyorum. Üzerimden tek tek sildiğim ayak izlerin, geleceğin günleri göremediğim yerdeyim. Bitti dediğimde bitiremediğim. Rüzgarın akışına bıraksam kendimi, bıraksam diyorum. Silinir mi gözlerimden akan yaşlar? Savrulur mu toz olup gökyüzüne? Kaybolup gider mi? Baharda açan çiçeğin kokusu siner mi üzerime? Umut işte. Esir olmuş, yok olmaya mahkum hayallerim. Sanki çok uzun yolun çıkmasında çaresizliğim. Kaçamam, sığınamam, sana varamam ben. Haykırsam da çıkmaz boğazımdan düğümlenir sesim. Hatıraları silmek kolay mı? Kolay mı vazgeçmek? Bitip tükenen hayatın son evresindeyim ben. Paramparça oldum. TÜKENDİM ben. TÜKENDİM.